Perde kurduk, ışık yaktık. Gösterimiz gölge hayal. Kararınca yiyeceksin, kararınca. Karınca mı? Karınca yenir mi ya? Gümmede güm güm gümmede güm güm.
Eymen ile Karagöz başlıyor. Merhabalar efendim, merhabalar. Karagöz efendim. Bu davul çalmayı biliyor musun? Davulu. Biliyorum. Nasılmış?
Eymen, oğlum biliyor musun? Hacivat Karagöz'ün davul çaldığı bir oyunu var. Onu oynatmamı ister misin?
Evet. Hacivat Karagöz, Hacivat Karagöz.
Bakalım bakalım burada kimler varmış? Hoppa! Eymen burada mısın?
Buradayım.
Heh, işte buradasın. Eymen, benim biraz canım sıkıldı. Balkondan bakayım, kim geçerse onunla sohbet edeyim dedim. Bakalım şansımıza kim çıkacak? Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. Azıcık hızlan. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. Ay, yoruldum be ya. Uh, ha, karşımıza Hüsmen Ağa çıktı. Hu Hüsmen Ağa. Kim seslendi bana be ya? Biraz yukarı bakarsan görürsün, yukarı yukarı. Baktım yukarı be ya. Aa, gökyüzünü görürüm. Kuş musun sen be ya? Hayda, çok yukarı baktın. Biraz aşağı bak, aşağı. Baktım be. Yere bakarım, toprak görürüm. Karınca mısın be ya? <laughs> Adam beni tutturamadı. Eymen, beni görmesi için ne yapayım sence?
Karşı karşıya bakmalısınız.
Doğru söyledin. Bak bekle şimdi. Hop. İşte geldim. Vay vay Karagöz'üm. Nasılsın? İyi misin? Neler yaparsın? Nefes alırım, nefes veririm. Nefes alırım, <laughs> nefes veririm. Sen ne yaparsın? Ben de Ramazan davulcusu oldum ya. Sahurda mani söyler, davul çalarım. Aman, bayılırım davul çalmaya. Bana da öğretsene be ya.
Öğretirim Karagöz. Bak şimdi bir elinde tokmak olduğunu düşün. Tokmak nedir bilmiyorum ben. Davuldan ses çıksın diye vurduğun sopaya tokmak denir. Bir elinde tokmak düşün. Olur. Diğer elinde davul olduğunu düşün. Olur. Mani okuduğunu düşün. Olur. Davul çaldığını düşün. İşte bu kadar be ya. Haydi çal da dinleyelim davulu. Hiç böyle davul çalınır mı be ya? Elimde tokmak düşün. Davula vurduğumu düşün. Ve davulu çaldığımı düşün. Ee, güzel çaldın mı? Hiç böyle davul çalınır mı be ya? Senden davulcu olmaz. Haydi kal sağlıcakla. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar. Hoppala, onu düşün bunu düşün dedi. Çekti gitti adam be. <laughs> Eymen, şimdi ne düşüneyim sence?
Bence Hacivat'a sormayı düşün.
Aferin sana Eymen. Bunu bilse bilse Hacivat bilir. Hadi çağıralım beraber, olur mu? Üç, iki, bir. Hacivat. Vay Karagöz'üm vay, sen beni çağırır mıydın? Ne oldu, ne oldu? Olan oldu, Karagöz Ramazan davulcusu oldu. Yanlış anladım herhalde Eymen. Karagöz ne olmuş?
Ramazan davulcusu olmuş.
Aman Karagöz'üm, sen ne anlarsın davul çalmaktan? Sen çok anlıyorsun. Hadi bana anlat da bileyim. Evet, anlatıyorum Karagöz'üm. Ramazan'da geceleri sahur vaktinde sokaklarda gezerek insanları uyandıran kişilere Ramazan davulcusu denir. Alarm gibi. Eskiden alarm yoktu, unutma. Ramazan davulcusu davul çalar, mani söylerdi. Tamam, hadi bana davul çalmayı öğret. Yok yok, vazgeçtim. Ben şey çalacağım. Ee, Eymen, bu bir sürü davul olunca ona ne deniyordu?
Bateri, bateri.
Evet evet, ben Ramazan bafiricisiyim. Ne? Ee, dur dur. Ben Ramazan bateri gibicisiyim. Ney ney ney? Yahu diyemedim ya. <laughs> Hem söyleyemiyorsun hem de bateri diyorsun. Bateri olmaz. Şimdi elinde davul olduğunu düşün. <laughs> Aynı Hüsmen Ağa gibi başladı. Düşün düşün demeye. Of Karagöz'üm of. Hayal et biraz hayal. Al eline davulu. Hı? Eline davulu al. Aldım elime bavulu, tatile gidiyorum. Bavul demedim. Davul davul. Vur bakayım davula. Ses çıkar. Ee, vuruyorum. Zırn zırn zırın, zırın zırn zırın, zırın zırın zırın. Bu ne bu? Davul. Eymen bu ne sesi?
O zil sesi.
Haydi başka çal.
Efendim bu da saz oldu saz. Siz de bir şey beğenmediniz ya. Gümbede güm güm gümbede güm güm. Gümbede güm güm gümbede güm güm. İşte bu ses oldu. Tam davul sesi. Şimdi de mani okuyacağız. Dediklerimi tekrar et. Davulcunuz kapıya geldi. Davulcunuz kapıyı deldi. Hepinize selam verdi. Hepinize salam verdi. Nasılsınız iki gözüm? Nasılsınız iki kulağım? Herkes elma armut yedi. Herkes brokoli ıspanak karnabahar yedi. Eymen neler söyledi bu Karagöz?
Bilmiyorum ama çok komikti.
Efendim sesin güzel, davulu çalman güzel ama manileri böyle değiştirme ya. Ee, bu da benim tarzım efendim. Yani ben davulcu olamaz mıyım Hacı Cavcav? Olursun olursun, bozma moralini. Şimdi ben sana manileri kağıda yazarım, sen de eve gidip ezberlersin. Anladım, tamam. O zaman ben eve gidiyorum. Hayır canım, son bir mani söyleyeyim. Öyle ayrılalım oyundan, olur mu? Olur, dinliyorum. Gözün aydın hepinize, mübarek günler bize. On bir ayın sultanı, hoş geldin evimize. Gümbede güm güm, gümbede güm güm, gümbede güm güm, gümbede güm güm. Efendim, her ne kadar sürçülisan eyledikse affola.
Görüşmek üzere Karagöz, sizi çok çok seviyorum. Görüşürüz.